Merhaba, ben Giraykaçar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle biraz önce tamamlanan Beşiktaş Trabzonspor maç sonu videomuzu konuşacağız. Tabi liderin maçını anlatacağım sizlere. Canı gönülden tebrik ediyorum. Müthiş bir maç, müthiş bir galibiyet. Gerçekten çok önemli bir maç kazandı Trabzonspor takımımız. Yani söyleyecek çok fazla söz yok arkadaşlar. Gerçekten bugün videoda ne diyeceğimi düşünüyorum şimdi. Duygularımı paylaşmak istiyorum sizinle. Ne taktik, ne teknik, ne analiz, her şey boş. Oyuncu performansları boş. Gerçekten alınan 3 puan şampiyonluk yolundaki en önemli 3 puanlardan bir tanesiydi. Çok kritik bir virajdı. Çok önemli bir rakibe karşı ki bizim bence en güçlü rakiplerimizden bir tanesi Beşiktaş ve Beşiktaş'a karşı kendi sahasında o kalabalık taraftarın önünde hezimete uğratmak, özellikle 90 artılarda gol atmak müthiş bir işti. Zaten Abdullah Avcı'nın bunu hesapladığını hepimiz tahmin ediyoruzdur. Yorgun bir Beşiktaş takımı, Avrupa'dan gelen bir Beşiktaş takımının temposunun düşeceğini, 65-70'lerden sonra düşeceğini zaten Abdullah Hoca da hesap ettiğini düşünüyorum ve nitekim öyle oldu. Zaten Abdullah Hoca maç önceki röportajını dinledim. Ne diyor? Ben diyor buradaki diyor hemen hemen yaşanacak stratejileri biliyorum diyor. Maçın başında baskı yiyeceğiz diyor. Maçın sonlarında rakibin temposunu düşeceğiz. Hepsinin bize sinyallerini verdi. Tamamen çalışılmış, programlanmış bir 3 puandır arkadaşlar. Canı gönülden tebrik ediyorum. Başta Abdullah Hoca olmak üzere bütün futbolcu arkadaşları, kardeşlerimizi tebrik ediyorum. Vallahi çok sevinçliyiz. Çok önemli bir 3 puan arkadaşlar. Çok kritik. Bu 3 puan yani herhalde son zamanlardaki en anlamlı 3 puanlardan bir tanesiydi. 2010-2011'den beri şampiyonluk yaşamayan Trabzonspor takımımız bu sene inşallah tekrardan o şampiyonluğuna ulaşacaktır diye düşünüyorum. Bu 3 puan çok önemli. <laughs> Gerçekten çok önemli. Diyecek çok fazla kelime bulamıyorum. Maça gelecek olursak Abdullah Hoca kalede Uğurcan Çakır tercihini yaptı. Sağ bek Dorukhan, Hüseyin Türkmen, Vitor Hugo dediğimiz gibi oldu. Sol bek ben Denswil bekliyordum. Açık ve net söylemek gerekiyorsa ki Trondsen'e maç oyuncu performansını anlatacağız, konuşacağız ama Trondsen o geri pasını atmasa bizim Beşiktaş'tan gol yerimiz yoktu arkadaşlar. Evet, bir iki tane çok önemli pozisyon geldi. Uğurcan Çakır müthiş müdahaleler yaptı. Özellikle Hüseyin Türkmen ilk 50-55 dakikalık bölümde muhteşem bir performansı vardı. 3-4 tane net pozisyon kurtardı. Ne kadar Hüseyin Türkmen'e taraftarlarımızdan, sizlerden eleştiriler gelse de Trondsen atmış olduğu pasta Hüseyin Türkmen'in yapacağı hiçbir şey yoktu arkadaşlar. İsterseniz yediğimiz gole ben bir netlik kazandırayım, bir açıklık getireyim. Bu işler saniyelik işlerdir arkadaşlar. Trafik kazası gibidir aynı. Böyle tak tak yapar gider orada top. Şimdi Trondsen orada çok şiddetli bir pas attı ve arkaya rahat bir pozisyon diye düşündü Hüseyin Türkmen. Orada kaleci çıkacak diye düşündü muhtemelen. Hani bazı arkadaşlar bana yorum yazdılar. Twitter'dan ve Instagram'dan Hüseyin Türkmen çevresine niye bakmıyor, adamlar niye koşmuyor falan filan. Arkadaşlar Hüseyin Türkmen kafasını çevirdiğinde iş işten geçmişti zaten. O pas oraya atılmaz. Orada Trondsen net vuracak. Orada karambolde Hüseyin Türkmen'e yakın bir oyuncu varken o topun oraya atılması zaten büyük bir facia. Bu seviyede, bu maçlarda Trondsen gibi oyuncunun o topu ileri vurması gerekiyordu. Veya taça bıraksa hiçbir şey olmayacak arkadaşlar. Nitekim kendi kalemize gol attık gibi düşünüyorum ben. Orada Hüseyin Türkmen gene dokunmasa Uğurcan Çakır çıkartır diye düşünüyorum. Ama hani o hata yaptı, bu hata yaptı. Bugün bunları çok fazla konuşmamıza gerek yok. Abdullah Avcı'nın her zaman Abdülkadir Ömür gibi oyunculara şampiyonluk geleceğinin vurgusunu çiziyordu. İşte alın buyurun. Ben haftalarda ne diyorum? Abdülkadir Ömür'ün çıkıp bize artık maç kazandırması lazım. Artık sazı eline alması lazım. Golleri, asistlere başlaması lazım diyordum ve başladı. Gördünüz değil mi? Abdülkadir Ömür'ün gol atmasının ne kadar çok önemli olduğunu Trabzonspor takımımız için. Ben haftalardır bunu vurguluyordum. Nitekim Abdülkadir Ömür çok güzel bir gol attı. Müthiş bir gol attı. Müthiş işler yaptı. Çok iyi kontralara çıktık. Çok iyi fauller aldı. Takımımızın öne çıkması için topu çok iyi kullandı. Çok iyi top tuttu. Müthiş bir performans sergiledi. Maçın adamı bence Abdülkadir Ömür. Gerçekten tebrik ediyorum. Atanımız, kaçanımız, tutanımız herkes çok iyiydi bugün. Herkesin ayağına, yüreğine sağlık arkadaşlar. Gerçekten çok başarılı bir performans sergiledi oyuncularımız. Orta sahada Marek Hamšík, Berat ve önlerinde Bakasetas üçlüsüne hoca görev verdi. Bakasetas'ın bir sakatlığı oldu. Öncelikle Bakasetas'ın çıkması bir talihsizlik olarak düşünüyorum. Bakasetas eğer bugün oyunda olsaydı inanın bana 90. dakikalara kadar kalmazdı bu oyun. Daha erken bitirirdi Trabzonspor takımı. Ama geçmiş olsun, inşallah ciddi bir şey yoktur. Araya milli ara girmesi birazcık sevindiriyor bizi. İnşallah milli arada kendisini iyileştirir. Kendisi daha iyi olur diye düşünüyorum ama kaydığı pozisyonda ayağını ters bastığını görüyoruz. İnşallah korkulan olmaz. Çünkü çok istekliydi. Çıktı, ayağına bandaj yaptı, geri girdi, tekrar çıktı falan. Böyle bir zorlamak istedi. Gidebildiği yere kadar gitmek istedi Bakasetas ama maalesef Bakasetas sakatlandı ve oyundan çıktı. Marek Hamšík zaten muhteşem bir performans gene. Yani Abdülkadir Ömür'e attığı pas milimetrik pas arkadaşlar. Ben Twitter'da da yazdım. PlayStation'da böyle pas atamazsın. Gerçekten o pasın şiddetini, o arayı o bırakmayı her baba yiğidin harcı değil. Kısa bir mesafe var. O kısa mesafede verdiği Marek Hamšík'in pas muhteşemdi. 34 yaşında destan yazmaya <laughs> devam ediyor. Bence gene bu maçın en çok koşan adamı Marek Hamšík'tir. Bir bakıyorum rakip kalenin önünde, bir bakıyorum bizim kalenin önünde. Bir sağ bek yardım ediyor, bir sol bek yardım ediyor. Müthiş, müthiş bir performans sergiledi Marek Hamšík. Trabzonspor takımımız topun arkasına geçti. Biraz taktiksel konuşacağım. Sonra videomuzu tamamlayıp yarın inşallah detaylı videolar çekeriz. Detaylı konuşmalar yaparız. Marek Hamšík özellikle ayrı parantez açacağım ona da. Oyuncu performanslarında konuşacağız, Abdülkadir Ömür falan ama topun arkasında özellikle maçın başında topu hakim olmak isteyen bir Trabzonspor takımı, Beşiktaş'ın baskısını kırmak için topa hakim olmak isteyen, önde topu tutmak isteyen, Ve top Beşiktaş'tayken de zaman zaman önde baskı yapan, baskıda alamadığı zaman baskıdan çıktığında Beşiktaş'ın takım halinde topun arkasına geçen sistemli, ne yaptığını bilen ve dengeli bir Trabzonspor takımı vardı. İyi futbol, kötü futbol. İlk yarı evet biraz vasat oynadık ama ikinci yarı oynaması gerektiğinden daha da iyi oynadık arkadaşlar. Ben bugünkü maçın oynanması gerektiği gibi oynandığından kanaatini getiriyorum. Benim için Trabzonspor takımı muhteşem bir performans sergilemiştir. Muhteşem bir maç kazanmıştır arkadaşlar. Taktiksel anlamda Abdullah Avcı'nın bütün senaryoları tuttu. Oyuncu değişiklikleri çok yerinde oldu. Zaten mecburi değişiklikler yaptı çoğunda zaten. Görüyorsunuz oyuna giren hamlelerde de bir sıkıntı var. Şimdi çok önemli oyuncularımızın yokluğunda bakıyorsunuz Serkan Asan'ı alıyor, Yusuf Sarı'yı alıyor, Denswil alıyor. Yani hamlelere bakar mısınız? Bir Cornelius'un dışında hamleler de yani sıradan bir hamleler oluyor. Ama Abdullah Hoca bunları elindekilerle beraber bir şekilde çeviriyor, döndürüyor, dengeliyor. 10 puanlık fark Beşiktaş'la. Müthiş bir puan farkı. Daha 11-12. hafta bu puan farkı çok önemli. Ben bu puan farkının açılacağını düşünüyorum ve Trabzonspor takımı inşallah açık ara şampiyon olacak arkadaşlar. Trabzonspor takımımızda oyuncu performanslarına gelelim. Uğurcan Çakır gene muhteşem bir maç. Harika bir 90 dakika çıkarttı. Kapattı ilk, biliyorsunuz ilk yarı bir pozisyon var. Kapattı, elini havaya kaldırdı ve çok iyi bir blokaj yaptı ve müthiş bir kurtarış yaptı. Takımı ayakta tutan pozisyon olduğunu düşünüyorum. Uğurcan Çakır'ı tebrik ediyorum. Dorukhan mücadelesini sonuna kadar yaptı. Yerine Serkan Asan girdi. Bence çok iyi bir performans sergiledi. Stoper'de Hüseyin Türkmen ve Vitor Hugo ikisini de çok beğendim. Hüseyin Türkmen çok kritik müdahaleler yaptı. Vitor Hugo özellikle havadan çok iyiydi. Trondsen'de birazcık sıkıntı var mıydı? Vardı. Çok fazla onun kanadından geldiler. Onda da Nwakaeme'nin biraz geriye yardım etmemesinden kaynaklıydı. Trondsen o geriye verdiği pası hiçbir şekilde vermemesi gerekiyordu. Yani o geriye pası verdi. Dedim ki eyvah dedim, 1-1 oldu. Maç 1-1 bitecek dedik ama 90. dakikada Trabzonspor takımımız golünü attı. Hepimizde bir güven var arkadaşlar. Bir Trabzonspor takımı bir şekilde atar diyoruz değil mi? Bir şekilde atıyor gerçekten de. Gerçekten bu güveni bize de aşıladı oyuncularımız. Berat, Bana Kamşik, Bakasetas. Bakasetas sakatlandı. Sakatlanana kadar oyunda yoktu Bakasetas. Yerine Siopis girdi. Müthiş bir enerji sarf etti. Gerçekten koşu temposu anlamında böyle maçlarda Siopis çok iş yapıyor. Tebrik ederim Siopis'i de. Berat biraz özgüveni çok fazla, çok istekli, arzuluydu. Berat'ı beğendim. Marek Hamšík zaten destan yazıyor. Rekor üstüne rekor kırıyor. Müthiş bir kaptanlık, müthiş bir liderlik. Tebrik ederim gerçekten. Gerçekten tebrik ediyorum canı gönülden. Nwakaeme, Abdülkadir Ömür ve Djaniny. Djaniny çok fazla boğuştu. Rakip stoperleri çok yordu. Çok fazla istekliydi. Çok fazla arzuluydu Djaniny. Djaniny çok iyi bir performans sergiledi mi? Bence sergiledi. İleride tek başına iyi mücadele etti. Abdülkadir Ömür saz eline aldı. Golün pasına, golü attı. Topları taşıdı. Faullerini aldı. Rakiplerine tek tek kartları göstertirdi. Elinden gelen en iyisini yaptı. Nwakaeme bence bugün istenen performansı sergilemedi. Ne kadar pozisyonlara giren taraf, ne kadar pozisyonlara giren oyuncu Nwakaeme'de olsa, ne kadar gol pasında Nwakaeme'de verse Bana göre Nwakaeme bugün vasattı arkadaşlar. Nwakaeme'den daha iyi bir performans bekliyoruz. Gerçekten Nwakaeme'nin hani biraz daha takım oyunu, biraz daha takıma yardım bekliyorum arkadaşlar. Bunu da ekleyeyim sizler için. Diyerek videomun sonuna geldim arkadaşlar. Bugün çok güzel bir 3 puan aldık. Herkes çok rahat edecektir. Yarın pazar Trabzon'da çok güzel bir gün geçecektir diye umut ediyorum. Türkiye'nin her tarafında Trabzonspor taraftarı var. Bizler için de çok güzel gün geçecek. Keyifli, huzurlu, rahat bir uyku çekeceğiz. Çünkü çok önemli bir deplasmandan çok önemli bir 3 puan alındı. Gerçekten canı gönülden tebrik ediyorum Trabzonspor takımımızı, oyuncuları, herkesi tebrik ediyorum. Bugün çok fazla tebrik ettim. Bugün duygu ve düşüncelerimizi paylaştığımız bir video oluyor biliyorsunuz. Çok teşekkür ederek videomun sonuna geliyorum. Videomun sonuna kadar gelen bütün dostlarımı ayrı seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.